Arkadaşlar merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz Veteriner Hekim İsmail Kanburoğlu. Bugün Elmalı'da, Yalnızdam'da Mehmet abimizin yanındayız, işletmesindeyiz. Geldik, kontrollerini yaptık. Ellerine sağlık dedik. Biliyorsunuz işletmelerimize belirli bir liste, belirli bir çizelge veriyoruz. Ve o takibatla beraber işletmemizi beraber, ikimiz beraber kontrol etmiş oluyoruz aslında. Mehmet abimiz sağ olsun, biz ne diyorsak bir fazlasını yapmış. Gayet temiz, gayet nezih bir işletmesi var. Hem kendisiyle tanışacağız. Ben önden bilgisini vereyim. Burası 2700 kapasiteli, gayet güzel tinted koralların olduğu bir işletme. 24 Eylül 2025 tarihinde hayvanlar geldi. Çok anlattım. Bir tanışalım. Mehmet abi, bize kendini bir tanıtır mısın?
Merhaba. Mehmet Çetin ben. Aslen doğma büyüme Antalya merkezdeyim. Son 7 aydır buradayız. Son 3 yıldır zaten kafamızda böyle bir proje vardı. Araştırma içindeydik. 4 yıldır da sizi yakından çok takip ediyoruz. Yolumuz buraya Serkan Bey'le kesişti. Serkan Bey sayesinde tekrar sizle kesiştik, tanıştık tekrar. Geldik buraya temelli. Artık taşındık kendi memleketimize. Şu an gidişattan çok memnunuz. Herhangi bir sıkıntımız yok. 87 doğumluyum.
Maşallah.
Aslen memleketimiz de buralı. Yalnızdam, Elmalı. Bu kadar yani. Daha öncesinde bir 8 yıllık, bir 10 yıllık bir ticari geçmişimiz var. İşte otogaleri işletmesi yapıyoruz. Şu anda buradayız. Son 7 aydır, 8 aydır buradayız.
Mehmet abi şöyle söyleyeyim. Neler yapıyorsun? Günlük rutinin nedir? Yani burada 24 saatte ne kadar vakit harcıyorsun iş olarak toplamda? Bir de neler yapıyorsun? Neleri kontrol ediyorsun? Nelere dikkat etmek lazım? Hani ben sana bu işe girmek istiyorum mesela.
Evet.
Onu sormuş olayım. Ben böyle bir işletme kursam nelere dikkat etmem lazım? Neler yapmam lazım?
İsmail Bey şimdi ben sabah buraya geldiğimde işletmeye, yani tabii ki de her şeyden önce dezenfektan bizim için olmazsa olmaz.
Abi de şöyle bakarsan, o tarafa doğru alırsan.
Yem odamıza girip orada tulumumuzu giyip üzerimize ayağımızı tekrardan tekrar dezenfekte edip kümese girdiğimizde burada ilk yaptığım gereken şey bizim suları kontrol ediyorum.
Hı hı.
Hayvanlar için su çok önemli. Su her şey. Ondan sonra yem arabalarını gönderiyorum.
Hı hı.
Sabah yaptığım dakika süresi 15 dakika bu işlemden sonra.
Hı hı. Tamam.
Akşamleyin her gün 6'dan 6'ya yumurta toplama işlemimiz oluyor.
Hı hı.
Yumurta toplama işlemini yaptıktan sonra yapmadan önce gübre bantlarını çalıştırıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bir 15'er 20'şer dakikada onlar sürüyor. Toplamda gün içinde bir günde benim burada çalıştığım mesai saati 2 saat.
Çok güzel.
Yani ben biraz daha pimpirikli bir adam olduğum için gübre bantlarını temizledikten sonra bıçakların ağzını temizliyorum.
Belli abi. <laughs>
Her 3 günden 3 güne gider sularını tekrar açıp bıçakların ağzına dezenfekte sıkıyorum. Kümesin dış dezenfektanını. Bu benim işimi yani birazcık daha uzatıyor. Bir 15-20 dakika, yarım saat en fazla.
Onun haricinde çok da fazla bir iş gücümüz yok, iş yükümüz yok. Yani maksimum ben abartı abartı yaptığım halde yani 3 saat bir çalışmayla bu kadar kıyak bir iş. Yani Serkan Bey'e yine buradan size, Serkan Bey'e çok teşekkürlerimi sunuyorum. Çok memnunum. Yani her şeyden önce adamlığı, bir abiliği, onun sayesinde vesile sizle tanıştım. Sizi zaten tekrar üstüne basarak söylüyorum. 4 yıldır takip ediyorum.
Teşekkür ederim.
Sizin yapmış olduğunuz işte, işe vermiş olduğunuz önemde, ilgi alakanız, yani biz tavuğu verdik, her şey bitti değil. Yani yeni başlıyor.
Aslında yeni başlıyor.
Ne zaman alo desek yani her zaman telefonun ya gelemezseniz ucundasınız. Serkan Bey zaten keza öyle. Yani hiç bırakmıyor. Onun haricinde anlatmam gereken işletmeyle alakalı verim konusuna gelirsem,
Evet, onu soracaktım. Ne zaman geldi bu hayvanlar?
şimdi ayın 22'sinde geldi.
Şu an ne alemdeyiz?
10. ayın 10'unda ilk kılavuzu aldığım günden bu zamana normalde bir gün önce falan, yanlış hatırlamıyorsam 1-2 gün önce falan %31'leri falan görmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Bizim şu anda bu işletmede 2700 kapasitede, tahmini konuşuyorum, hesaplama yapmadım ama şu anda 45'i geçmiştir.
Evet.
Yani kitapçıktan çok önde gidiyor.
Evet.
Allah yani bayağı önde gidiyor.
Evet.
Yani iyi. Yani şu an memnunuz yani biz.
Ben şimdi şöyle söyleyeyim. Arkadaşlar aynı tarihte biliyorsunuz bizim de Çimen'e geldi.
Evet.
Burdur'da veteriner hekim meslektaşımıza geldi. Ben şimdi dün Burdur'da çekim yaptım.
Evet.
Yayınlama sırasını bilmiyorum ama Mehmet abiye geldim. Şöyle söyleyeyim. Böyle ufalıyorum, küçülüyorum. Biz Çimen'de onlardan gerideyiz. Şu anda biz Çimen'de %30'dayız. Hesabını yaptık. Senin şu anda %45'in de üstünde hatta abim.
Üstünde.
Üstünde. Ya bu neye bağlı arkadaşlar? Şöyle söyleyeyim. 60. güne geldiğimiz zaman zaten otomatikman eşitleneceğiz ama o kadar ilgi, o kadar alaka gösteriyor ki sağ olsun hayvanlara. Artık onlar aile, bakın dibindeyim, yabancıyım. İlk defa geldim kümese. Normalde ürkmeleri lazım. Onlar ürkmüyorlar. Yani artık alışmışlar. Bu streslerini atmışlar. Bu benim daha önce aslında videolarda anlattığım hayvanın stresini attırmakla alakalı bir durum. Siz burada çok iyi bir şekilde bunu başarmışsınız.
45. gündeyiz biz.
45. gündesiniz.
45.
Verim %45'te.
gün %50 bugün belki.
%50 belki de, evet doğru. Çünkü dün %45'in üstündeydi.
Bugün %50 olabilme ihtimali yüksek.
Çok rahat olacak. Zaten şu an bantlardaki yumurtalardan belli bunun olacağı. Şöyle söyleyeyim. Neden biz gerideyiz onu da anlatmış olalım. Bizim mesela şu anda Çimen'de ilk işletmemizde de biz de aynı kitapçıdan önde gidiyorduk.
İkinci işletmemiz bizim A tipi. A tipinde uğraşmak daha zor. Orada stresimiz var. O stresimiz daha bugün bugün bitiyor. Hatta şimdi dünle bugünün arasında %5 fark oynadı. Yani normalde 3-3 yükseliyor, %3, %4. 5-5 artmaya başladı. Yani şu demek, 60. gün birbirimizi yakalayacağız. İşin esprisi. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Mehmet abi işini çok titizlenen bir insan. Dediğim gibi bakın şöyle söyleyeyim. Hani çekim yaparken imtina ediyorum. Aşırı derecede bir temiz. Biz bu kadar temizlik de istemiyoruz aslında. Haftada bir sefer sadece ufaktan tozutmadan süpürmesini istiyoruz ama Mehmet abi herhalde kafeslerim hiç eskimesin, tozumasın, hayvanların altı ev gibi olsun diye. Şöyle dikkat ediyorum, kafeslerin hayvanların bastığı yerdeki tel bile tertemiz. Dediği gibi gübre bantlarının sıyırgı bıçaklarına kadar temizlik yapıyor ki biz hani buna bu kadar dikkat etmeyiz. Deriz ki gübre bantlarınız temiz olsun diye. İşinizi doğru yaparsanız, doğru bir kurulum yaparsanız, doğru bir havalandırma yaparsanız, doğru beslerseniz, doğru bakarsanız sonucunu alırsınız. Mehmet abi bugün onun ekmeğini yiyor. Kılavuzları satmaya başladın mı Mehmet abi? Ne yaptın? Onu da sorayım.
Yavaş yavaş satmaya başladık kılavuzlarımızı.
Hı hı.
Şu anda eşe dosta birkaç tanıdık işletmemiz var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Pastane gibi.
Tamam.
Oralara vermeye başladık. Pazarcı arkadaşlarımız var birkaç tane.
Hı hı.
Onlara veriyoruz. Onun haricinde şu an böyle gidişat. Bu bizim ek işimiz olmayacak.
Hı hı.
Biz buraya gelirken biz her zaman aynı şeyi söyledik. Yani tek işimiz olacak bu. Allah nasip ederse seneye biz burayı büyütebildiğimiz kadar büyütmeye çalışacağız. Antalya pazarına yani çalışmayı düşünüyoruz. Bizim aslında genel çevremiz orada.
Hı hı. Hı hı.
Elimizden geldiği kadar dışarıya çalışacağız. Şu anda kılavuzların gidişatı yine söylediğim gibi pazarcı arkadaşlarımıza, pastaneci arkadaşlarımıza, işte dışarıdan gelen konu komşumuza şu an gidişat öyle. Allah'a şükür.
Çok güzel.
Çok güzel yani, bir sıkıntımız yok. Çok memnunum. İyi ki de hani bu zamana kadar pişman olacağım hiçbir şey yapmadım.
Çok şükür.
Elhamdülillah yani bundan sonra da Allah yani hep iyi insanlarla karşılaştırsın diyorum her zaman.
Amin.
Yine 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 bak üstüne altını çize çize söylüyorum. Yani bu işin şakası yok. Yani sonuçta canlı bir iş yapıyoruz. Çalıştığımız iş arkadaşlarımız her zaman çok önemli. Altını çizerek yine söylüyorum. Serkan Karataş Bey, İsmail Bey, doğru adres. Yani söyleyebileceğim burada şu an çok araştırdım.
Estağfurullah.
Yani bu işin şakası yok. Gerçek söylüyorum, çok araştırdım. Memnunum. Yani bunun haricinde size söyleyebileceğim tek şey Allah işinizi gücünüzü rast getirsin.
Amin. Cümlemizin abi, senin de.
Her zaman Allah sağlık sıhhat versin. Her zaman beraber olalım.
Bu hep böyle devam etsin istiyorum yani. Şu an çok memnunum, çok iyi. Her şey çok güzel. İsmail Bey.
Ben de o zaman bir şey söyleyeyim.
Tabii.
Videoyu da öyle sonlandıralım müsaadenle abi.
Tabii. Tabii abi.
Şimdi bu bizim değil aslında tamamen Mehmet abinin başarısı. Niye arkadaşlar? Biz bir tarif veriyoruz. Şöyle düşünün. Aşçı bir tarif verir. O tarifteki malzemelere göre bir yemek hazırlanır.
Evet.
Burada bizim verdiğimiz tarifin çok daha üzerinde bir iş var. Ki bu %10'luk, %15'lik bizden ileride gitmesi.
Evet.
Düşünün, şöyle düşünün. Bir hekim olarak devamlı işletmenin başında olmama rağmen benden bile daha iyi bir verimi var şu anda Mehmet abinin. Bu da şunu da gösteriyor.
Eyvallah.
Daha fazla ayrıntıya dikkat ediyor. Daha fazla hayvana dikkat ediyor. O stresini benden daha önce yenmiş. Evet, benim sıkıntım A tipi olduğu için o kümeste.
Evet.
Ama bunu da söylemek lazım. Evet, bu kafes tipinde hiçbir problemim yok. 3 Kasım'da gelen hayvanım benim de 20 Kasım'da kılavuzunu attı. 45. güne geldiğim zaman bugünkü tarihlerde olduğu gibi ben de %45-50'lerdeydim. Ama A tipinde evet stresi geç attık. Problem mi? Değil. Hayvan yine 60. gün birleşeceğiz ama şunu söylemek istiyorum. Çok sağ olsun, çok güzel şeyler söyledi bizim için. Aslında o sözler bizden ona ait olan sözler. Çünkü biz ne diyorsak Mehmet abi bir fazlasını yapmış. Bütün üreticilerimize örnek olmasını istirham ediyoruz, rica ediyoruz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Mehmet abi de iş hayatında başarılar diyoruz.
Eyvallah.
Dediğimiz gibi bu hayvan çıkana kadar bizim sorumluluğumuzda. Yine hayvan aldığı zaman yine o sorumluluk tekrar başlıyor. Şöyle bir şey var. Ömür boyu dostluğumuz var, ayrı bir şey ama işte de bu hayvan gidene kadar bizim için hayvan geldiği zaman başlıyor iş. Aslında kurulumdur, hayvan gelmesi bunlar işin başlangıcı değil. Hayvan girdiği gün bizim işimizin başlangıcı. Mehmet abi çok teşekkür ediyorum.
Bir de şöyle bir şey var. Ben buraya bu işi yapmaya başladığımda yani onun da altını çizmeden yapamayacağım.
Estağfurullah.
O kişi de benim için çok önemli yani. Ömer Topbaş, Ömer abim.
Evet. Ömer abimiz bir tane.
Ömer abim de yani her abilik yönünden, yardım yönünden elinden geldiğinin en iyisini bana her zaman yanımda. Serkan abim de öyle. Bundan sonra onlar vesilesiyle sizle tanıştık. Çok memnunum. Çok memnun oldum. Her zaman bu şekilde inşallah çalışmaya devam ederiz. Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ayağınıza sağlık. Tekrar görüşmek ümidiyle. Kendinize iyi bakın.
Biz teşekkür ediyoruz Mehmet abi. Arkadaşlar bugün Yalnız Dam'daydık ya.
Ha bu arada ben bir şey söylemeyi unuttum. Atlamayalım orayı. Burası çok önemli. Şimdi burada kafeslerle alakalı tabii ki de başlıklar, fanlar, pedler, bantlar sıfır. Tavukları koyduğumuz kafesler ikinci el olmasına rağmen, bunu konuşacağız. İkinci el olmasına rağmen bantların, her şeyin, bantların, yemliklerin, her şeyin sıfır olmasına rağmen sadece burada kafes sistemi ikinci el. Çok arkadaştan duydum bunu. İkinci el olmasına rağmen arkadaşlar dediler ki bana işte hayırlı olsun, sıfır mı? Sıfır. Çok güzel yaptırmışsın. Sıfıra yaptırdıysan ne kadar yaptırdın biz de merak ediyoruz diyorlar. Yani onun için ikinci el bir kafes olmasına rağmen tavukların girmiş olduğu gözler Çok iyi. Çok iyi. Şu ana kadar hiçbir sıkıntı yaşamadık yani. Güzel gidiyor şu an.
Şimdi görüntüde de insanlar görüyor zaten Mehmet abi. Yemliklerin gönyesinden, kafesin gönyesinden anlayabilirler. İkinci elde bize şu çok soru geliyor. Hani ikinci el. Diyor ki örnek veriyorum. Şimdi bir örnek verelim söz temsili. İşte 10 binlik bir kafes buldum. Diyor ki 1 milyon lira. Ya bakıyorsun o ikinci el değil aslında. Hurdaya gidecek bir kafes. Şimdi bu aslında görüntü olarak sıfırdan hiçbir ayırt edemezsiniz. Bunun nedeni zaten firmaya tekrar geri gidip revize edilmesi ve çok kullanılmamış olması burada.
Mümkün değil.
Dikkat etmemiz gereken şey. Zaten görüntüde kendini belli ediyor. Çok teşekkür ediyoruz. Evet, bugün Elmalı Yalnızdam'da Mehmet abinin işletmesindeydik. Çok güzel bir bakımı, çok güzel bir beslemesi var. Size tanıtmış olduk Mehmet abi. Hayatında başarılar diliyoruz iş hayatında. Tüyü kadar bereketini görsün diyoruz. Bir sonraki videoda da görüşene kadar şimdi kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.